Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Şimdi kısa bir hızlı açılım yapacağım. Nedir bu açılım? Şu an bu videoyu izleyen arkadaşlar belki bir cevap arıyorlar. Belki şu an çok hüzünlüler ve bir yerden bir işaret bekleyen arkadaşlar vardır. Hızlı bir açılım olacak. Çok uzun uzadıya bakmayacağım. İçimden öyle geldi. Sizin niyetinize, size bir işaret olması amaçlı, sizin duygularınıza tercüman olması amaçlı ve ilahi kanallardan güvenerek, isteyerek size gelen bir mesajı size iletmek için buradayım arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Enerjiniz enerjim olsun arkadaşlar kartlarla. Bakalım şu an bu saatlerde videomu izleyen arkadaşlara evrenin ve ilahinin mesajı nedir? Bakalım bakalım. Bakalım ilahi evren size ne mesaj atıyor? Evet, anlık bir mesaj videosu bu arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bir tanesi bu. Ve son olarak da Mikail. Çok severim. Size olan mesajı ilahiyatın, ilahinin bir tane fırladı bile. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bakalım size iletilen bu saatte bu videoyu izleyen kişilere mesajımız ne arkadaşlar? Öncelikle melek kartımızın bağışlanma fırsatı. Okuyorum arkadaşlar. Bu durum sana iyileşme, büyüme ve olumsuz kalıpları bırakma fırsatı getiriyor. Diğer kişinin içsel ilahi ışığını ve iyiliğini görme niyetini koru. Bağışlayıcı olmayan düşünce, duygu ve enerjileri bırakmana yardım edeceğiz ve seni daha yukarıda bir huzur ve merhametin bulunduğu bir yere yükselteceğiz. Arkadaşlar, eğer şu an bana bu kartın verdiği enerjiyi söylüyorum. Küs iseniz, ayrı iseniz, sizden bir şans daha istiyorsa veya gerçekten artık yapamayacak durumdaysanız, artık gerçekten özlem safhasındaysanız, bana bir haberi gelsin diyorsanız eğer, bu haber gelecek, bir barışma olacağının habercisidir. Eğer sizden sizi kırdıysa, sizi aniden bırakıp gittiyse, sizi çocuğunuzla bıraktıysa ya da sizi tek başına bıraktıysa ya da hiç yok yere tartışmanız olup ayrıldıysa bir bağışlama fırsatıyla karşınıza gelecek ve lütfen onu bağışlayın. Bu mesaj budur. Bir diğeri Geçmiş yaşam, Isis tanrıçası. Bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili diyor. Evet, geçmişte yaşadığın bazı olaylar, geçmiş illaki geçmiş, bu üç boyuttaki geçmiş olmayabilir arkadaşlar. Daha öteki dünya diyebilirim. Beni izleyen belki de ikiz alevler var arkadaşlar. Belki de ikiz ruhlar var. Onunla ilgili bir durum olup karşınıza gelip bir bağışlanma fırsatı yakalayabilir ya da isteyebilir arkadaşlar. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, muhtemelen beni izleyen birçoğu e, geçmiş yaşamda da beraber olan çiftler. Yani bunlar nedir? İkiz ruh, ikiz alev izleyenler varsa lütfen ve lütfen e, beni iyi dinleyin. Bir fırsat, bir birleşme zamanı, bir af zamanı. Muhtemelen e, birbirinizi geçmiş yaşamda tanıyordunuz. Muhtemelen beni izleyen arkadaşlar var böyle hisseden ve bu size bir mesaj. Evet, artık bağışlanmışsınız ve bir araya geleceksiniz. Bir arada bulunacaksınız. Ama lütfen ve lütfen geçmişi artık karıştırmayın. Ne yaşadıysanız yaşanmış, bitmiş. Geçmişte ayrılmışsınızdır, kavga etmişsinizdir bu üç boyutlu yaşamda. Ama diyor ki siz zaten daha önceki geçmişte de beraberdiniz. Ne diyor bakın. Fokuslayalım. Bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili. Yani anılarınızda da berabersiniz, geçmişte de berabersiniz. Size bir fırsat sunulmuş, kopmuş, ayrılmış olabilirsiniz. Belki de anlam veremediğiniz bir şekilde iletişiminiz kesilmiş olabilir. Ama işte bunların hepsinin bir sonunun geldiğinin habercisi. Ve son olarak Mikail sesleniyoruz. Bize ne getirdin? Yuvan melekler tarafından korunmaktadır. Çok güzel. Odaklanalım. Bir daha odaklanalım. Evimi ve içinde yaşayanları koruyup gözettiğin için teşekkür ederim. Senden her pencere ve kapıya güvenliği sağlamak için koruyucu melekler tahsis etmeni istiyorum. Kiramı, konut kredimi veya vergimi ödemeye kolay güç getirebilmem için parasal kaynaklarım konusunda bana rehberlik ettiğinden dolayı teşekkür ederim. Bunu da muhtemelen maddi zorluk çekenler için yolladılar arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Buradaki mesaj hem çift ruhlar için hem de maddi zorluk çekenler için. Yuvası ayrılanlar olabilir. Şu an ayrılma aşamasında olanlar olabilir. Ayrılmak istemiyor olanlar olabilir. Maddi durumdan dolayı arkadaşlar. Ve onlara da ilahi bir güçle bir mucizenin geleceği haberi veriliyor bana. Onu söyleyebilirim. Yuvanız hiçbir şekilde dağılmayacak.
Dağılmasına izin vermeyecek melekler. Çünkü çok dua ediyorsunuz ve o dualarınız yeryüzünden ilaha, ilaha, ilahımıza iletilmiş durumda. Siz yeter ki duayı edin, biz sizi koruyoruz zaten diyor. Ve hiçbir düşündüğünüz kötülük de olmayacak arkadaşlar. Kesinlikle. Ve şöyle bir şey diyeyim. E, kocası ayrılanlar var ise eğer, muhtemelen pişman olup geri dönme gibi bir olayı olacak. Onu söyleyebilirim. Maddi zorluk çeken arkadaşlar, hiç ummadığınız bir yerden geçmişte yaptığınız iyiliklerin ya da birine yapmış olduğunuz bir yardımın mükafatı olarak elinize bir e, ferahlık, bir rahatlık gelecek evinize. Elinize bir miktar para gelecek ve çok rahatlayacaksınız. Aile mutluluğunuz devam edecek. Dediğim gibi aşıklar, beklediğiniz, özlediğiniz adam af dileyerek gelecek. Pişman olarak gelecek. Ve evet, gerçekten güzel bir beraberliğiniz olacak. Çünkü <laughs> geçmiş yaşamda beraberdik diyor. Daha ne desin? Artık bu yaşamda da beraber ve birbirimizi bağışlama fırsatımız olsun ki beraber bir yuva kuralım. Evet, anın mesajı bu arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım kalbiniz hangi şey için atıyorsa, hangi şeyin olması için atıyorsa, Yaradanım onu sizin karşınıza kolaylıkla ve güzellikle çıkarsın inşallah. Hoşça kalın.